Daha yüksek sesle konuş, duyamıyorum.
Hayır baba, bir şey yapmadım. Ben biraz endişeliydim.
Sen? Anneme kimse hiçbir şey söyleyemez. Şimdi ne olduğunu anlat bana. Herkes kulaklarını açıp iyi dinlesin beni. Eğer biri annemi incitecek olursa onu affetmem. Onu mutlaka cezalandırırım.
Canım beni affet. Kızım Şarla'yı yeterince mutlu edemedim. Oh, sen onu koru lütfen. Bugün baba evinden kalbi incinmiş olarak ayrılıp gitti. O babasız olduğu için ona acıyorum. Lütfen beni affet.
Anne. Anne lütfen dinle beni. Anne. Ne oldu? Anne neden ağlıyorsun? Lütfen bana ne olduğunu anlat.
Bu dünya çok acımasız. Eğer bir kadının kocası ölürse kimse dul bir kadına bakmak istemez.
Anne lütfen. Sakin ol. Eğer seni üzdülerse ailem adına özür dilerim senden. Herkes adına çok özür dilerim.
Anne, eğer babaannem şikayet ederse gerçeği anlatırım.
Ha? Sakın bunu yapma. Beni anladın mı? Sakın anlatma oğlum. Bir şey söylemeyeceksiniz. Oğlum nereye gidiyorsun?
Abi.
Anne bırak beni.
Hayır, sakın söylemeyeceksin. Bana söz ver. Birazcık sakin ol. Odana git. Hemen odana. Nimi? Bana yemin et. Ha? Üzerime yemin et. Bir şey söylemeyeceksin. Ondan hemen özür dileyeceksin. Git ve ondan özür dile. Hadi kızım.
Hadi anlat bana. Anne. Çocuklar mı?
Hayır.
Peki sorun Kuşya mı anne?
Hayır, hayır. Kuşya bir şey yapmadı. O benim hayatımı kurtardı.
Ne demek bu?
O sana anlatmadı mı? Kuşya, buraya gel. Gel. Benim narin ve ince ruhlu kızım. Ah, olmasaydı şimdiye kadar ölmüştüm. Ben senin için yaşıyorum.
Anne ne diyorsun sen? Biri bu evde bana neler olduğunu anlatacak mı?
Aslında bugün Parinita ve Nimi arasında bir tartışma çıktı. Önemsiz bir şeydi. Evet, yani bu kadar bir şey olmadı.
Ah, aynı dediği gibi. Kuşu haklı. Ölümün eşiğinde olmam o kadar da ciddi değil. Önemsiz mesele.
Ne demek bu? Annem ölüyordu ve bu önemsiz bir konu, öyle mi? Biri bana bu evde neler olduğunu anlatsın.
Senin annen uyku haplarını yuttu.
Böyle önemli bir şey yaşanıyor ve siz beni aramıyorsunuz. Aklım bunu almıyor. Ailemde çıkan kavgalardan çok rahatsızım. Bakın, eğer ben hayattayken anneme bir şey olursa artık burayı evim olarak görmem ona göre. Annemi bu ailenin büyüğü olarak göreceksiniz ve ona göre davranacaksınız, tamam mı? Anladınız mı? Kabul etmezseniz annemle birlikte buradan taşınırız, hepsi bu.
Ne yapıyorsun anne? Lütfen anlat ona.
Dur, ne yapıyorsun?
Ne?
Siz de artık bu evde huzurlu olursunuz. Anne, bugün otelde kalırız. Sana saygısızlık yapılan bu evde asla kalmayacağız. Asla.
O pis otelde kalmak zorunda mıyız?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.